Eshab-ı Kehf. Îsâ aleyhisselâmdan sonra din düşmanları her tarafı kapladığı bir zamanda dinlerini korumak için her şeylerini terk edip hicret eden ve Efsûs, Tarsus'taki mağarada medfun bulunan 7 kişi ile Kıtmîr adındaki köpekleri. Kur'ân-ı Kerim'de Kehf suresinde kıssaları uzun bildirilmektedir. Eshab-ı Kehf denilen imanlı gençler Efsûs yani Tarsus şehri ahalisinden idiler. Bunlardan 6'sı sarayda vazifeli, hükümdara yakın kimselerdi. Hazreti Ali'nin radıyallahu anh rivayetine göre Eshab-ı Kehf'in adedi 7 olup bunların 6'sı hükümdarın müşavere heyetinde idi. Onun sağında ve solunda bulunurlardı. Sağındakiler Yemliha, Mekselina ve Mislina idi. Bunlara Eshab-ı Yemin denmiştir. Hükümdarın solunda bulunanlar ise Mernuş, Debernuş ve Şazenuş'tur. Bunlara da Eshab-ı Yesar denmiştir. Hükümdar o tarihte Roma imparatorlarından Dimityanus veya Dokyanus olup rezil, zalim bir kimseydi. Putlara tapardı. Sonra tanrılığını ilan etti. Putperestliği kabul etmeyen az sayıdaki müminleri yakalatıp parçalattıktan sonra şehrin kapılarına astırdı. Hükümdar bir ihbar üzerine saraydaki bu imanlı gençlerin durumlarını öğrendi. Büyük bir öfkeyle onları çağırıp tehdit etti. Fakat onlar iman yolunda sebat gösterip şirki ve putperestliği kabul etmediler. Üstelik Dokyanus'u imana davet ettiler. Eshab-ı Kehf bu hak sözleri Dokyanus'a sarayda hazır olan bir topluluk içinde söylediler. Çünkü Dokyanus bunları oradaki topluluk içinde putperestliğe çağırmıştı. Onlar da saray erkanı içinde büyük bir cesaretle Rabbimiz göklerin ve yerin Rabbidir. Fani, yok olucu şeyler nasıl yaratıcı olabilir dediler. Hükümdar onların eski günlerine dönmeler için zaman tanıdı. Bu da imanlı gençlere Allah-u Teala'nın bir lütfu oldu. Çünkü bu bekleme esnasında birbirleriyle istişare ederek hicret imkanı elde ettiler. Dinlerini korumak için gerekli hazırlıkları gizlice yapıp şehre yakın bir dağ cihetine gittiler. Yolda giderken Kefeş Tatayyuş ismindeki bir çoban onların halini anlayıp iman etti ve yedincileri oldu. Çobanın köpeği Kıtmîr de onlara katılıp arkalarından takip etti. Dağa yaklaştıklarında çobanın gösterdiği bir mağaraya girdiler. Onlar mağarada Allah-u Teala'nın rahmet ve lütfunu dileyerek duada bulundular. Allah-u Teala bu hususu Kur'ân-ı Kerim'de Kehf suresinin 13. ayet-i kerimesinde mealen şöyle bildirmektedir. O zaman o genç yiğitler mağaraya sığınmışlardı da, ey Rabbimiz, bize tarafından bir rahmet, dinde hidayet, günahlarımızı da mağfiret et ve helal rızık, Düşmanlarından emniyet ver ve işimizden, dinimizi korumak için kafirlerden ayrılıp mağaraya iltica ettiğimizden dolayı bizim için muvaffakiyet hazırla. O sayede rüşt ve hidayete ermiş, böylece çok sevaba kavuşmuş olalım. Diğer taraftan zalim hükümdar Dokyanus Efsus'a gelip onları sordu. Kaçtıklarını haber verdiklerinde babalarını onların getirilmesine zorladı. Babaları, bizim malımızı alıp dağa doğru gittiler dediler. Dokyanus adamlarıyla gidip o mağarayı bulunca burada ölsünler diye mağaranın ağzını kuvvetlice kapattırdı. Dokyanus'un yakınlarından iki mümin gençlerin isimlerini ve hallerini bir taşa nakşedip mağaranın duvarına koydular. Bu mağara Betahlus Dağı'nın güney tarafında idi. Güneş doğarken ve batarken oraya vurup rütubet olmazdı. Allah-u Teala meleklerle onları sağ ve sol taraflarına döndürürdü. Köpekleri dirseklerini kapının eşiğine uzatmıştı. Ölü değillerdi. Uyurken de gözleri açıktı. Nefes alırlar, saçları, tırnakları uzardı. Allah-u Teala kemali kudretiyle ceset ve elbiselerini değiştirmedi. Uzun müddet uyuduktan sonra onları uyandırdı. Eshab-ı Kehf'in mağaradaki uyku müddeti Kur'ân-ı Kerim'de mealen şöyle bildirilmektedir. Bunun üzerine biz nice yıllar mağarada onların kulaklarına harici şeyleri işitmelerine mani perde vurduk. Nice yıllar tam bir sükûn içinde uyuttuk. Kehf suresi 11. ayet-i kerimesi. Onlar mağaralarında 300 sene eğleştiler. Buna 9 yıl daha kattılar. Kehf suresi 25. ayet-i kerimesi. Cenab-ı Hak bu uzun uykudan sonra Eshab-ı Kehf'i uyandırınca onlar henüz yattıkları günde bulunduklarını sandılar. Eshab-ı Kehf'in uykudan kalkmaları, birbirleriyle konuşmaları ve içlerinden birini şehre göndermeleri Kur'ân-ı Kerim'de mealen şöyle bildirilmektedir. Biz onları uyuttuğumuz gibi kudretimizle ceset ve elbiseleri bu uzun zamanda değişmeksizin uyandırdık ki hallerini bilsinler. Birbiriyle soruşup hallerini ve Allah-u Teala'nın kendilerine ne yaptığını öğrensinler de Cenab-ı Hakk'ın kudretine olan yakinleri, imanları artsın. Öldükten sonra dirilmenin ne olduğunu ve bunun bir örneğini görsünler. Allah-u Teala'nın kendilerine olan nimetlerine şükretsinler. Onlardan birisi Mekselina dedi ki, ne kadar zaman yatıp eğleştiniz? Zira onların mağaraya girmeleri güneş doğarken idi. Uyanmaları gruba yakın olmakla cevapta bazıları bir gün yahut bir günden bir miktar uykuda kaldık dediler.
Tekrar uzamış kıllarına, tırnaklarına bakıp birbirlerine ne kadar eğlendiğimizi Rabbimiz daha iyi bilendir. Şimdi siz birinizi bu gümüş parayla şehre, Tarsus'a gönderin de baksın. Onun hangi yiyeceği temizse daha helal, daha güzel, daha bol, daha ucuz ise ondan bir rızık getirsin. Çok nazik hareket etsin. Sizi hiçbir kimseye sakın hissettirmesin dediler. Kehf suresi 19. ayet-i kerimesi. Bunlar şehre gidip yiyecek getirecek kimsenin, Yemliha'nın elbise değiştirerek halini kimseye bildirmeden gidip gelmesini uygun gördüler. Bunların en olgunu ve akıllıları olan Yemliha bu vasiyetleri kabul edip şehre geldiğinde çok değişmiş bir başka alem buldu. Hayret etti, içi burkuldu. Nihayet ekmekçi dükkanına girdi. O parayı, yani Dokyanus zamanında onun adına olan sikkeyi ekmekçiye verince, ekmekçi bu adamın hazine bulduğunu sandı ve hemen elden ele göstererek polise vardı. Yemliha'yı tutup bulduğun hazineyi ver diye tehdit ettiler. Yemliha dedi ki, ben hazine bulmadım. Dün bu altını evden aldım. Bugün çarşıya getirdim. Babasının ismini sordular, söyledi. Burada o isimde kimse yoktur deyip yalan söylüyorsun dediler. Çok sıkıldı. Beni Dokyanus'a götürün, o benim işimi bilir. Bu sözünü de alaya alıp Dokyanus öleli 300 seneye yakın oldu. Sen bize hikaye mi anlatıyorsun dediler. Velhasıl padişahları olan Salih Melik Tendurus'a götürdüler. Bu padişah mümin idi. Vaktindeki insanların çoğu cesetlerin haşrını inkar ederdi. Padişah onlara bu hususta ne kadar nasihat ettiyse fayda vermezdi. Yemliha başından geçenleri o padişaha anlatınca padişah oğlu, eşrafı ve yakın adamlarıyla birlikte mağaraya geldiler. Yemliha varıp arkadaşlarına haber verdi. Padişah dahi yetişip önceki halleri üzerine yazılan taşı getirip okudular. İsimleri ve halleri anlaşıldı. Onlara selam verip cevap aldı. Hepsinin boynuna sarılıp veda ederken tekrar eskisi gibi uykuya vardılar. Resulullah Efendimiz Aleyhisselam zamanında Hazreti Ebubekir ve Hazreti Ali radıyallahu anhüm Eshab-ı Kehf'e gittiler. O zaman Eshab-ı Kehf uykudan uyanıp onları gördüler. Resulullah'a aleyhisselam iman ettiklerini bildirdiler ve selam gönderip dua istediler. Eshab-ı Kehf Hazreti Mehdi zamanında yine uykudan kalkıp onun yanına gidip askeri olacaklar ve yardım edeceklerdir. Köpekleri Kıtmir dahi cennete girecektir. Peygamber Efendimiz aleyhisselam Eshab-ı Kehf hakkındaki hadis-i şeriflerinde şöyle buyurmuştur. Eshab-ı Kehf Hazreti Mehdi'nin yardımcıları olacaktır ve İsa aleyhisselam bunun zamanında gökten inecektir. Cenab-ı Hak şefaatlerine nail eylesin.